Arkadaşlar selam, ben Alper. Bugün sizlerle yine yeni bir kombinasyon çalışacağız. Yine daha önceki videolarımızda yaptığımız gibi aynalama sistemini yapacağız. Ben sağ kolumu kaldırdığımda siz sağ kolumu, sol kolunuzu kaldırıyor olacaksınız. Başlayalım. Lütfen yine kendi ısınmanızı, bireysel ısınmanızı lütfen bu videoyu çalışmadan önce yapın. Şöyle hareketimiz önce kürek kemiğinden başlatıyoruz hareketi. Yani bunu şöyle yapacağım. Hafif sağ tarafa doğru transfer yapacağım. Transfer ve hop buradayım. Bir daha yapalım bunu. Kürek kemiklerinden başlatıyorum ve hop bunu yaparken başıma bakın. Hop, hop. Kürek kemiğinden başlattığım için hareketi, yani kollarımdan başlatmıyorum. Kürek kemiğinden başlattığım için başımı serbest bırakmak zorunda kalıyorum. Ve hop, hop. Sonra bu 2, 3'te bum yukarı vuruyorum. 3, 4, 5'te buradayım. Ve 6'da kocaman bir daire yapıyorum. Ve transfer transfer yapıyorum. Hop buradayım. Bir daha yapalım. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 6 arkaya transfer yapıyorum ve dirseklerimle omuzlarımdan kocaman bir daire yaparken hafif sternumu açıyorum. Ve aşağı iniyorum iyice. Sonra 7-8'de bakın. Şöyle göstereyim size. Topuğumu iyice arkaya çeviriyorum. Elim sağ elim bu şekilde kalıyor. Bum. Buradayız. Ha. Bir daha yapalım. 7 ve 1, 2, transfer ettim buraya kendime. 3, 4, 5, 6, 7. 7'de başla diz beraber arkaya açılıyor. Bum. 8. Sonra kolum içinden geçiyor. Dönüyorum, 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 dönüyorum. Hop bir tane bacak ve kol. Buraya geldim. Buradan atla üzerine, kollar arkada kaldı. Hop 8. Şimdi bunun sayısına bakalım. Buradaydık. Yani bum yaptım. Bunu yaparken bakın koluma bakın. Dışarıdaki sağ kolum hop içeri doğru geliyor. Hop başla beraber. Bum vuruyorum. İçinden çok hızlı geçiyorum koltuk altından. Ve devam ediyorum. Pliye. Hop round. Sonra üzerine geldim. Burada body half gibi düşünüyorum. Açıyorum ve hafif zıplıyorum. Bu bacağım arkadan kuyruk gibi geliyor. Sonradan geliyor. Yani atlıyorum. Atla. Burada kaldım. İyice aşağıdayım.
Sanki bir şey tutup çekiyormuşum gibi. Tuttum, çektim. Sonrasında devam edelim anlatmaya. Sonra buradan sternumu tekrar açarak kollarım açılıyor üstünden. Hop ve aşağı indim. İki kol açarak bacak değiştirdim. Ve baş ve baş çekti. Buraya geliyorum. Şuradan bir daha göstereyim size. Buradaydık. Buraya geldik. Yani şunu yaptık. Hop. Üzerine geldim. Atladım. 8 ve 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde sternum açıyorum burada. Buradan sonra ve bacak hop değiştiriyorum. Buradayız. Bu da 4 sayı, buraya 4'e geldik. Ve 5, 6. Şimdi burada kocaman bir 8 işareti çiziyorum. Ters, yani yan duran bir 8 düşünün. Sonsuzluk işareti gibi. Ve başım çekiyor. Çekti. Tuttum. Ağırlık arkadaki bacakta. Sonra buradan sonra tutuyorum. Tut ve çek, bas ve kol kol zıpla. Şimdi şuradan alıyoruz tekrar. Yavaş yavaş sayısına bakalım. Pardon, son bölümü tekrar geçeyim. Nereden? Bunu yaptık. Şuradan bir daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2 bu. 3, 4, 5, 6, 7, 8 olarak gelecek. Şimdi baştan biraz daha şey bölümünü analiz edelim. Son şuradan sonra. Hop, bunu yaptım 7, 8. Altından geçtim. Kolum hiç durmuyor. Devam, devam, devam. Pliye. Hop, round. Geldim tek bacak üstüne. Atladım. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kere daha sayısıyla en baştan bakalım şimdi. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, stop. 3, 4, 5, 6, 8, Evet, şimdi bir daha baştan analiz ediyorum tekrar. Hatırlayalım. Kürek kemiği hap 1, 2, dirsek vururken baktım. Hemen bum, bir anda stopladım kendimi. Yani hap stopla. Ve kocaman dalga 7 8, bum bum vurdum. Dizle beraber vurdum bir kere. İçinden geçtim, pliye yaptım, bacak arkaya, kol öne, yine aşağı iniyorum. Ve hop atladım. 8. Şurası sayısına bir daha bakalım. 7 8 yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonrasına bakalım. Burada neydi? Hemen göğsümü açıyorum. Göğsümü açarken sol kolum yukarıda. İkisi çapraz geliyor. Şöyle diagonal. Üzerinden açıyor, açıyor, açıyor. Ta ki göğsümü iyice açtım ve transferi şimdi dirseğimle yapıyorum. Bu tarafa. Sonra ağırlığı iyice bırakıyorum. Hop. Aç sternumu. Aç, aç, aç. Başını bırak. Başını çeksin. Başını çeksin. Bacak kuyruk gibi burada arkadan geliyor. Ha. Ve şimdi tuttum, iyice off balance. Bum vur aşağı burada. Sonuna kadar git. Ve hop kol kol. Şimdi burada yeri iterken sanki başınla itiyormuş gibi. Hem ayaklarını hem de başınla itiyormuş gibi. Ha, yumuşak. Geldik. Şimdi buraya kadar bir kez yapalım. Arkadaşlar. Hazır. Bir kez yavaş yapacağız. Ondan sonra da bir kez de hızlı yapacağız. Önce sayılarını yine yavaş yaparken geçelim. 5, 6, 7, 8 kürek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Evet, şimdi şöyle yapalım. Son bölümle ilgili sadece bir şey söyleyeceğim. Buradan sonra 7, 8. Buradan bacağım, başım çekti. Ve ağırlık arkadaki sol bacakta. Şimdi transfer ederken öndeki ayağı çevirmem gerekiyor. Bas ki burayı açabilesin. Tamam mı? Yani böyle kaldık. Dönerken açıyorum. Elim burada. Ve bum. Ve aşağı kadar in. Devam. Devam. Sonuna kadar git. Git. Yine kürek kemiklerinden. Up. Ve Çok iyi. Süper. Şimdi son kez kendi müziğinde olan ritmiyle, kendi müziğinde olan ritmi şöyle kombinasyonun 5, 6, 7 ve bum bum pa bum ha ha bum gibi. Şimdi bunu hızlı bir şekilde sayısıyla yapacağız. Ben sayısıyla sayacağım. Sonra bir sonraki sette ben sayısız yapacağım. Müzikle siz oturacaksınız. 5, 6, 7 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Evet, <clears throat> son kez ben müziksiz yapıyorum. 5, 6, 7 ve arkadaşlar, katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi haftalar.